dedim Bülent Hanım? İnsanların diyorum. Evet. Konuşacakları sadece ve sadece hep aşk. Aşk, aşk. Ne bu yani? Ne kadar yolculuk. Bazıların kafası sadece çalışır. Öyle. Ara sıra böyle şeyler yaptık. Deri kodular yaptık, gıybetler yaptık. bizde evet mesajlar falan çok daha muhteşem. Daha güzel. Daha güzel. Mukayese götürmez. Kaç yıl oldu onun o Vietnam Savaşı bayağı sürdü değil mi? E, 58'de başladı. Evet. 75'te bitti. 20 sene mi sürdü gibi evet. hatırlıyorum ama bana güvenme yani Yok, öyle diye kalmış aklımda ben. 20 sene 55 ve 75 arası. Vietnam çok güzel bir ülke. bulunduğumuz şehir de Hanoi de çok güzel bir şehir. Madame Sophie, Elimi keseceğiz. Ay yavaş. Madam Sophie. Ay Bülent hanımcı. Ne yapıyorsun orada? Pirinç topluyorum. Aa yapamayacağım. Ay Kutay. Ay Kutay. Ay Kutay. Ay Kutay. Ay tabii tarlada çapa yaparken. Ay Kutay. Ay Kutay. Ay merak Ay Ulan Ay sana... <laughs> Gece hayatı bir hayli hareketli olan Vietnam'ın Hanoi kenti Ho Han Kim Gölü çevresindeki eğlence mekanlarıyla yerli yabancı birçok turistin uğrak yeri. Banu Alkan ve Safiye Soyman yabancı bir memleketli olmanın rahatlığıyla kendilerini kalabalığın arasına gönül rahatlığıyla bırakıyorlar. Ya şöyle biraz dışarı çıkalım of ya. Evet ya. Safiye ile biz bir gece kaçtık. Herkes uyurken o yüzden hiç bizi kimse görmeden Hadi gidelim gezelim dedik. Aa şunları gördün mü? Aa, evet. Ne kadar güzel. Baktık sokak gezmesi yapalım akşamleyin. biraz da moral olsun dedik tabii. Ne kadar güzel bir takayım ben? Tavşan. Ya onu da, da alacaksın ya. Dur, dur, bir dakika dur. Allah'ım ya benimkine takma tutayım. Dur bir dakika dur bak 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 bak, bak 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 görüyorsun. Aa, oldu tavşan, tavşan kız mı oldun oldum. sen? Kalma ben de sana takayım gel. Aa. Aşağı kalma. Gel canım kal benim. Aa. Tavşan kızı olduk. Oh my god. Bugün dağıtalım mı? Dağıtalım Bence da da de. ikimiz dağıtalım. E aynen öyle. Ben de kafama şapka geçireceğim. Ya biraz oh. artık eğlenelim. Eğlen yeter 50 ya. 50 derecede çalış Hoş. çalış, yani gez gez. Ay Allah'ımıza çok şükürler olsun. i̇yi evet ki de sanatçı evet. olduk. İyi ki de. İyi ki de ee, değer sana. görüyoruz hayatım. Ay, evet. Aman ne kadar güzel. O gölün kenarı böyle sanki sanki Paris ışıkları. Ay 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 şunlara bak. Ay çok çok. Ay, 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 ay ben seni Sen dili dili dili. Sen ben kendini dili diyorum. Dili Her şey böyle Fransız. Binalar Fransız. Ee, o gençler, o aşkları. Ve böyle Paris hatırlattı bana. Yala. Yalayacak benim Allah'a bak. Ay Burcu'yu inek yalamış biliyor musun? evet. Ay ne güzel. Nereye gidiyorsun? Aman Allah'ım. Bu senin kardeş. <laughs> ha kardeş. anladı. Anladı. Safiye. <laughs> Kadının neşesi geldi. Yürüyün be Banu Hanım. Kim tutar sizi? Hadi, Hadi gel. <laughs> gel. Gel gel. <Aa>, Bu <laughs> gece kopuyoruz. Kopuyoruz. Biz merkezde. Hadi girelim içeri, ha. Oraya şey, da şey, sonra, sonra. Aa, bu, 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 bu. İşte sokak çalan, işte çalgıcılar, gitar çalanlar, işte bir gece kulübüne daldık. Tam zamanı bakın. How are you? How are you? <laughs> ben giriyorum. Sokakta yürürken bir baktık bir müzik sesi, müzik sesi duydum. Ee, hoşuma gitti, aa bir daldık. Herkes oraya izliyor, bir kalabalık. <laughs> Hüseyin Hanım, Vietnamlı sanatçıdan sempatikliğinizle bir öpücük kazandınız ama bu görüntüleri izleyen Faik Bey bir kıskançlık krizine girmez inşallah. Şarkı söylemeye başladım, dans etmeye başladım. E belli olsun I am singer, I am singer Turkish. <laughs> Safiye her yerde. I am singer, I am singer, I am <laughs> singer. Tabii çok sempatikti. Ee, güzel karşıladılar. Çok eğlendik, çok eğlendik. Yes, evet. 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 Afrodit. Evet. Ya, Banu. Evet. Evet. Ya. Banu evet. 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 Hanım gelir misin? Banu evet. diyorum gelsene bak dans edelim, oynayalım. Lan ne lüzumsuz diğerlerde dans ediyor, elini oynatıyor, bilmem ne yapıyor. Gel esas oynanacak yer burası dedim. Eğlenecek yer burası. Like anlamıyorum. Ha, anlamıyorum ama. Yes, yes. <laughs> My, name is Safiye Soymans. I am singer, Türkiye. Sıta. Okay? <gülüyor> <gülüyor> Mikrofonu aldım. E, herkese selam verdim. I am Turkish singer. Geldik, buradayız falan gibi. İngilizce böyle lisanımla anlatmaya başladım. Evet. Tabi onların özel günüymüş daha fazla olmamızı istemediler hemen bizi orada naşlattılar tabii ki biz naşladık onların ayıbını naşlardılar, naşlasınlar. C'est